Bak biz seni anlıyoruz. Biz de aynı durumdayız.
Neyi anlıyorsun lan? Neyi anlıyorsun?
Aga sesini yükseltme istersen, millet bize bakıyor.
Harbi mi?
Herife bak lan, hala bize posta koyuyor. Lan herifi <laughs> toplamaktan helak olduk.
Ya bırak ne hali varsa görsün. Ya zevzek işte, ne yapacak? Takılma.
Güzel abilerim, almaz mısınız bir gül?
Ablacığım alalım da verecek kimsemiz yok ki.
Güzel abim, önümüz sevgililer günü. Sen al, verirsin birine.
İyi hadi ver bir tane.
Küresel sermaye.
Ne?
Sevgililer günü saçmalığının altında yatan tezgah diyorum birader. Küresel sermaye. Ayrıca satılan her çiçek için de bir kutup ayısı ölüyor.
Yok abim, bizde ayı falan yok. Biz o işleri bıraktık.
Ya sen boş ver onu ablacığım, ver. Al. Hadi kolay gelsin. Hey güzel Allah.
Vay arkadaş ya. İnsanlar eğlenmek için havai fişek atıyor, martılar ölüyor. Sen çiçek al, kutup ayıları ölsün. Ne güzel dünyaymış be.
Dayıcığım nasıl yaptım acaba bunu?
Şöyle, sevgililer günü denen pespayelik küresel sermayenin aşağılık bir oyunundan başka bir şey değil. Biliyor musun sen onu? İşte hediye alın, hediye verin. Abi gül de onlardan biri işte.
Ee ne var bunda?
Nasıl ne var bunda ya? Bu güller nerede yetişiyor? Seralarda yetişiyor. Seralarda başka ne var? Bin bir türlü gaz var. Sonra o gazlar ne oluyor? Atmosfere çıkıyor. Ondan sonra hop ozon inceliyor.
İncelsin, sana ne bundan?
Ya nasıl sana ne ya? Ozon incelince ne oluyor kardeşim? Küresel ısınma oluyor. Ondan sonra kutuplarda buzullar eriyor. E ondan sonra sular yükseliyor. Sonuç?
Ne bileyim lan ben.
Ya daha daha basit nasıl anlatabilirim acaba? Sular yükselince foklar yuva yapacak yer bulamıyor. E ondan sonra kutup ayıları ölüyor. Neden? Çünkü kutup ayıları foklarla besleniyor. Bak çok basit bu.
Fok yenir mi ya? Lan ne kadar sevimli hayvanlar halbuki. Öyle bıyıklar falan. Ayakları da yok, yürüyemiyorlar garibim.
Ya gerçekten konuya buradan yaklaştın ya. Tebrik ediyorum seni kardeşim.
Ya neyse boş ver foku iyi. Gidelim şurada bir çorba içelim, midem ezildi.
Hiç anlamayacağım beni değil mi? Hiç yani.
Çevre kirlenmesin birader.